Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mental Up oynayacağız. Arkadaşlar normalde ben başka bir video çekecektim ama nasip de değilmiş arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çekemedim. Ee, video biraz kötü oldu ve oyun da biraz uzun ol uzun arkadaşlar ve sizin sıkılacağınızı düşünerek o videoyu çekmekten vazgeçtim arkadaşlar. Hemen aklıma Mental Up geldi. Arkadaşlar Mental Up ben oynuyordum ama maalesef ki e, bir oyunu yükleyebilmem için, o da benim için bir özel bir oyun. E, yükleyebilmem için hem de siz de video çekebilmem için ondan bu oyunu silmem gerekiyordu. Ve ben de sildim ama oyunu beğenmedim ve oyunu silip bu oyunu tekrardan yükledim arkadaşlar. O zaman hemen geçelim arkadaşlar videomuza. Arkadaşlar şimdi burada bir şey var. Ne deniyor buna? <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Luna parklarda kullanılan eğlence araçları, elektrikli makineler olmadan önce de insanların hayatında vardı. O zamanlar bu düzenekler insan gücüyle hareket ettiriyordu. Arkadaşlar bilmiyorum. İnsan gücüyle hareket. Arkadaşlar şu an bize söylüyor ama biz duyamıyoruz. Bir dakika. Ses açacağım biraz.
Önce de insanların hayatında vardı. O zamanlar bu düzenekler insan gücüyle hareket ettiriliyordu.
Arkadaşlar bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Ve tekrardan oyunun ay, sesini kısıyorum arkadaşlar. Evet, daha oyunun sesini açmayacağım. Evet, şimdi. Bu havuzda oyun sayısı kısıtlı. Onlarca yeni oyun tam sürümde. Renkli tüpler. O zaman hemen başlayalım. İlk burada bize oyunu biraz tanıtıyor ama ben bu renkli tüpü çok seviyorum. Tüpleri tek renge dönüştür. üç, iki, bir. Başlıyoruz. Şimdi burada bize oyunu öğretiyor. Ama ben oyunu bildiğim için hemen bunu buraya döküyorum ve bitti. Şimdi arkadaşlar bunu ben mavi yapacağım. Bunu kırmızı yapacağım. Çok güzel olacak şimdi arkadaşlar. Hop. Bunu da buraya döküyoruz ve oldu.
Üç yıldız aldım. Hemen geçiyoruz İkinci oyunumuza. Maceralı yol. Bakalım. Engeller çarpmadan arabayı sür. Bu benim en sevdiğim arkadaşlar. Ben böyle e, arabayı sürmekle oyunları bayılıyorum. Başlıyoruz. Gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Evet, önümüze engel çıktı bile. İlk engelimiz. Şimdi buradan buna geçiyoruz. Önümüze çıkacak, çıkacak şimdi. Çıkmadı. Her an çıkabilir şu anda arkadaşlar. Çıktı bile. Hemen savunmaya geçtim arkadaşlar. Çıktı. Buradan buraya geçeceğim. Evet, şu anda gelene kadar, engel gelene kadar buradayım. Buradan buraya geçiyorum. Arkadaşlar ben burada devam edeceğim oyunuma. Şu engelleri aşıyorum. Oyun bitene kadar ben burada gideceğim yoluma. Engel çıkınca başka yere kaçıp tekrardan buraya geleceğim. Aynı şimdiki gibi oyunumuzu bitirdik. Evet arkadaşlar, birinciyim. Bayrak sallanıyor ve üç yıldız aldım. Hiç çarpmadan geldi. Üçüncü oyunumuz. Bakalım. Çiz bakalım. Kutucukları uygun renkle boyayarak örnekteki şekli elde et. iki, bir, sıfır. Evet. Şimdi ilk önce kırmızıları boyayacağız arkadaşlar. Böyle aynı buradaki gibi. Evet, bu çok güzel bir oyun. Ben bu oyunu çok seviyorum. Evet, aynı şekilde yaptım. Define avı.
Birbirine aynısı olan eşyaları bul. Evet, buldum bile. Arkadaşlar burada bana bir öğretme kısmı var. Evet. Şimdi başlıyor. Evet arkadaşlar, şu anda çok iyi gidiyorum. Ve bitti. Üç yıldızımızı kaptık. Beşinci oyunumuz. Dağınık oda. Kutucukta gösterilen nesneleri odanın içinde bul. Ee, şimdi bu burada. Bu burada. Şapka şapka burada. Çantalar burada. Dosya burada. Ağaç burada. Burada. Arkadaşlar bu kolay şu anda. Bu kolay. Ben bunu daha önce de yaptım. Ve bitti. Geçiyoruz bakalım altıya. Şu ana kadar hiçbir üçten aşağı şeyim yok. Yeşil dünya. Üst üste gelmeyecek şekilde ağaçları fırlat. Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. Arkadaşlar bu şu anda kolay. Bu benim için şu anda çok kolay. Bu hiç kolay değil. Zaten sekizde sekiz yaptım zaten. yediye geçiyoruz. Yapboz. Yapbozda biraz kötüyüm arkadaşlar. Parçaları birleştirerek yapbozu tamamla. Bunda biraz kötüyüm. Evet, parça aynı bu şekilde olması gerekiyor. Ben ilk önce köşelerden başlayacağım arkadaşlar. Köşeleri yapacağım ilk önce.
Bu burada değil. Bunun yeri burası değil. Neyse arkadaşlar, şu anda bunun yeri bakıyorum şu anda. Evet. Bunun suratı. Arkadaşlar şu anda biraz zor. Şu anda köşeleri yapıyorum. Ama zor. Gerçekten biraz zor. Ve şu anda her yer şu anda karıştı. Buranın. Buranın değil. Buranın da değil. Şu, şu şuranın. Bu buranın. Çok, çok az vaktim kaldı. Tamamlayacak gibi. Şu buradan çekilsin. Bu buranın. Bu buranın ve tamamladım. Üç yıldız aldım. sekize geçiyoruz. Düşmeden yakala. Eşleşen şekilleri aşağıdan seç. Arkadaşlar bunda biraz kötüyüm. Evet. Bu, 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 bu. Arkadaşlar zorlaştı.
Oley! Hiçbirini yanlış yapmadım arkadaşlar. Hepsini doğru yaptım. Çok iyi. Bulmaca dedektifi. Bakalım nasılmış? Parçaları yerlerine koyarak resmi tamamla. iki, bir, sıfır. Şimdi evet arkadaşlar. Evet, kuş burada. Ayı burada. Bu bunun karnı. Bu bunun ayağı. Evet, çok iyi şu anda. Çok iyi gidiyor ve tamamladım. Çok iyi bir şey. üç. üç yıldız aldım ve yerine geçiyoruz. Onu bul. Toplam on olan iki sayıyı seç. Toplamı on olan. üç, iki, bir, başla. sekiz, sekiz artı iki. Ee, ee, arkadaşlar yok şu anda. beş şu anda yok. yedi çıkmadı. Ah, sekiz artı iki. Hay, yedi, üç, altı, beş. Nasıl ya? Aa, altı, dört pardon. Arkadaşlar kafam karıştı. sekiz artı sekiz çıksa. Şu anda altı, dört, altı, dört. Şu anda beş, beş. beş, beş. Bir iki çıkmadım ya. yedi de çıkmadı. altı, dört. Arkadaşlar şu anda bir iki çıkmıyor. Bitti ve üç yıldızı aldım. Sadece bir tane yanlışım oldu bu arada. Birinci parçamızı aldık. Oley. Çok iyi. Sandığımızı açıyoruz ve bir tane ayakkabı çıktı. Ve arkadaşlar bunda e, egzersiz yapabiliyoruz. Ben diyemiyorum. Egz- egzersiz. Evet.
Evet, ikinci. Bugüne kadar geliştim. Bugün ne kadar geliştim? Hafıza artı sıfır. Çünkü hafıza soruları gelmedi. Dikkat artı üç yüz elli. Mantık artı yedi yüz kırk yedi. Görsel beş yüz dört. Sözel sıfır. Çünkü sözel soruları hiç gelmedi. Ee, şu anda Mental Up'a puan ver diyor falan. Ama biz şu anda vermeyeceğiz. Evet. Burada e, isterseniz bunu verip e, özel şeyler yapabiliyorsunuz ama ben teklifi reddediyorum. Burada fiziksel egzersizler, beyin egzersizleri, fiziksel egzersizler deyince arkadaşlar egzersiz yaptırıyor size ama ben yapmayacağım. Ben şu anda beşinci sınıf şeylerine girdim. Çünkü arkadaşlar dördüncü sınıfa ben girmiştim. O bana biraz kolay geldi. beşinci sınıfa girdim. Dik, e, şimdi ilk hız ve tepkiye bakıyoruz. Maceralı yol. Tepki kontrolü, hız, karar verme. Engeller çarpmadan arabayı sür. Arkadaşlar arabayı sürmek biraz kolay. üç, iki, bir, başla. Başlıyoruz. T yazdı orada. Burada çıkacak. Tamam, şu anda bize gösteriyor. Ay, arkadaşlar ya çarptım ya. Of, of. Ya çarpmamam gerekiyordu. Ne güzel ilerliyordum. Arkadaşlar şu anda kötü. Şu anda çok kötü. Arkadaşlar şu anda çok kötü. <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Şu anda çok kötü. Ortaya geldi. Buraya gelme. Hemen oraya gitti. Oraya gitti. Şimdi ortaya gelecek. Gelmedi. Gelmesin. Gelmesin. <laughs> Arkadaşlar ortaya gelmiyor. Gelmesin. Gelme. Şu anda ben ortadan devam ediyorum. Ortaya geldi. Ah be ya. Ya ilerlesene ya. Arkadaşlar çok kötü ya. Çok çarptım.
Ve ulaştım ama çok çarptım. Yine de birinciyim. Aa, üç yıldız aldım. Bakayım çarpıya gelecek mi? Evet geldi. Bir çarpı. Evet. Dikkat ve konsantrasyon. Gözümden kaçmaz dağınık oda. Gözümden kaçmaz. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. Evet. Farklı olan farklı olan resmi bul. üç, iki, bir, başla. Farklı olan resmi bul. Farklı burada bir şey yok. Aa, bu, bu, bu. Son anda. Burada bu kolay. Bu zormuş. Aa, olmuş. Burada. Bu, bu. Evet. Burada. Bu tabii ki. Görmedim sanmayın. Burada çok kolay. Burada bu. Burada. Bu şu anda kolay. Tabii ki de bu. Ve üç yıldız vardı. Bir tanesini bilemedim. Ama olsun. Aa, iki tane bilemişim. Bu gözümden kaçmazı bir daha yapacağım arkadaşlar. Farklı olan resmi bu. üç, iki, bir, başla. Ee, em, bu, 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 e, bu, bu, bu. Şu anda iyiyim. Bu. Odaklandım şu anda. Ya hepsini bilmek istiyordum ama bilemedim. Bir tanesini bilemedim. Ama olsun. Şimdi biz bu sefer Sözel matematik yapacağız. Evet. Ama burada onu sadece onu bul var. Hafıza güçlendirme diyorum. Enstrümanlarım. Evet. Bakıyoruz. Puh. Enstrümanların sesini ve ismini aklında tut. Sesini ve ismini. O zaman burada sesini açıyorum. Akordeon. Tamam. Bunu da geçelim. Akordeon. Doğru, bu gayda. Evet. Gayda. Gayda. <laughs> Çok iyi bilmişim. Akordeon. Üç yıldız aldım. Şimdi oyunun sesini kısıyorum. Harf potası. Tabeladaki harfleri sırasıyla aklında tut. Sırasıyla bu arada. Öyle. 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 Tamam. Ö. L. I. Öli. Öli öli. Evet. Ük. Ük. Tamam, bu kolay. Ük. Bunu yolla. Bunu yolla. Bunu yolla. H J E. H J E. H J E. S Y I. S Y I. S Y I. E B Y E B Y. Tamamdır. E B Ş R M. Hemen hızlıca. Ş R M. Üto. Üto. İ üç. İ. Ya yapamadım sonuncuyu. üç yıldız aldım ve sıfır yanlışla oyunu kapattım.
Şimdi burada dikkat ve konsantrasyon. Arkadaşlar bu arada yaz geldi ama şu anda burada çok kötü yağmur yağıyor. Resmi dikkatlice din, incele. Tamam. Aynı. Evet. Bu aynı. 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 Farklı. Farklı. Aa arkadaşlar yanlış yaptım. Aynı. Farklı. Farklı. Nasıl ya? Aynı. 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 Arkadaşlar. Farklı. Farklı. Ya arkadaş, arkadaşlar. Anlamıyorum ki. Arkadaşlar bir geliyor bir gidiyor, anlamadım. dokuz yanlışım var ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Arkadaşlar bir geliyor değişiyor, ondan sonra aynı anlayamıyoruz yani. O yüzden bu kötüydü, bunu beğenmedim. Matematiğe gidiyoruz. Uzay yolculuğu. Bu da bu arada son oyunumuz, günün son oyunu. Doğru meteoru patlatmak için işlemin sonucunu bul. Arkadaşlar hemen bulalım. Dur şimdi. dokuz dört da on üç on üç on üç on üç vur. Ha. altı üç da dokuz vur. Bana burada oyunu öğretiyor. sekiz yedi daha sekiz yedi daha kaç yapıyor? on altı on beş on beş. Şaşırt, şaşırtma beni. sekiz sekiz daha on altı on altı vur. altı beş daha on bir vur. dokuz yedi daha on altı on altı vur. dört iki, ah yapamadım. Bakayım hiç yanlışım var mı? No, hiç yanlışım yok. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim. Daha oynamak istiyorum.
Evet. üç, iki, bir, sıfır. üç. Ay dur. iki. Eksilerden gidiyoruz. sıfır. Kandıramazsın beni oyun. beş, iki daha üç, üç. Ay üç. altı, yedi, altı daha bir. bir, bir, bir. Bu da yedi, altı daha falan diyorum. <laughs> Karıştırıyorum orada. yedi, sekiz eksi bir. bir, altı, altı, dokuz, eksi üç, altı, bir daha iki, iki, iki. Sonucu patlatamadım ama olsun. Yine sıfır yanlışım var. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz hemen kanalıma gidip abone olmayı ve yorum bırakmayı aşağıya unutmayın. Görüşmek üzere.